Merhaba arkadaşlar, Saçmaların Saçmaları Uğur ben. Bugün günlerden yirmi üç Mayıs iki bin on üç Perşembe, saatlerimiz on yedi elli iki gösteriyor. Yine yeni bir saçmalıkla karşı karşıyayız. Seçil Ötün. Twitter nokta com slash oyeak girişiyle, hesabıyla videolar paylaşıyor bu arkadaş. Bütün videolarını izledim, dinledim, bir şeyler anlamaya çalıştım fakat herhangi bir şey çıkarsamadım. Ne anlamam gerekiyordu? Tamamen saçmalıktan ibaret bu bir kesin de bu kadar da saçmalamak olmaz diye düşünüyorum. Telefondan çekmiş olduğu videoları internette paylaşıyor. Kafasına göre videolar çekiyor. Tamam, olabilir. Ama ezanı buna nasıl, ne şekilde alet ediyorsun ve hangi mantıkla alet ediyorsun? Tamam, makarana bak ama haddini aşma ya. Ben bu konu hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum. Birkaç videosunu yayınlayacağım. Takdir sizlerin arkadaşlar.
Üç. Üç.
Bununla başlıyoruz. Devam ediyoruz.
Arkadaşlarla gidiyoruz. Janis Joplin dinliyorduk. Arkadaşın amcası çıktı. Of, geçen arkadaşlarla gidiyoruz. Janis Kendine gel.
Devam ediyoruz.
Manyak mısın? Senin özün bu kardeşim. Bu haline geldin. Kendine gel.
Devam ediyoruz.
Bebeler gelin buraya, ayağımın altını yarayın. Oğlum. Onu da korum hepinizin.
Salla güzelim salla. Bir o yana bir bu yana salla. Salla güzelim salla.
Ne yapmaya çalışıyor? Ben hiçbir şey anlamadım da. İçinizde anlayanlar varsa bana da anlatırsa sevinirim.
Bir gün daha. Yine elit oldum bir gün daha.
Devam ediyorum. Hala bir şey anlamadım.
Beni tanıdınız mı? O güzel kızı. Erkek olsaymışım yakışıklı olacakmışım. Beni tanıdığın...
Devam ediyoruz.
Kafayı yemek üzereyim.
Devam ediyorum ve ben hala bir şey anlamadım.
Geliyorsunuz buraya. Taş görmeye gelen gülüm. Bok mu var geldim buraya? Taş görüyorsun. A Q bebeleri. Ağzında sıçacağım. Bok var.
Hala.
Güzel mi? Annem tatile gitmeden önce çiçeklerime iyi bak dedi. Yüzünü kara çıkartmayacağım. Gün bende sıra. Su kafalar güzel mi? Annem tatile gitmeden
Devam ediyoruz.
Kafan nasıl? Kafalar güzel. Kafam bir milyon. Koçum. Kafan nasıl?
Bir insan kendini çirkinleştirmek için bu kadar çok uğraşır mı ki?
Elime değil lan, elime kustu. Bitti oğlum.
Aşağılık pembe çiçek evime kustu.
Harry Potter'ın geceleri çaldığı ne?
Arkadaşlar bunun ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bence mürver asa.
Ya da Harry Potter'ın geceleri çaldığı ne?
Arkadaşlar bunun ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bence mürver asa.
Evet arkadaşlar, buradan bir şey çıkartan var mı? Bu şudur, bu budur diyebilen biri var mı? Aslında video çekmeyecektim fakat o ezan ve yatacağız kalkacağız olayı biraz saçma geldi bana. Biraz değil, fazlasıyla saçma geldi. O şekilde bir e, ezanı buna alet etmek hoş değil. Her neyse. Saçmalarına saçmalarım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu sefer saçmalayına siz saçmalayın, olur mu? Bu arkadaş da umarım o videoyu kaldıracaktır hesabından. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.